Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili yengeç burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Bakalım bu ay için tarot kartlarımızda neler çıkacak? Aşk için, sağlık için, finansal maddi konular, iş, kariyer, bebek, aklımdaki kişi gibi sorulara açılım yapacağız. Bakalım yengeç burçlarının bu ayki açılımlarında neler çıkacak? Ben de yengeç burcuyum. Çok duygusal oluyoruz gerçekten ama yükselen burcumuz çok önemli. Yükselen burcumuz dışarıya kendimizi nasıl ifade ettiğimiz ya da ay burcumuz duygularımızı nasıl yansıttığımız, bunlar da önemli. Ama içimizde, özümüzde kesinlikle bir duygusallık var ama tabii dışa vuruş şekli herkesin farklıdır bunu. Yükseleni aslan olanlar biraz daha güçlü gözükür ama yengece yengeçse daha duygusal olabilir gibi ifade edici şekilde. Şimdi tarot kartlarımızı karıştırayım. İlk önce aşktan başlayalım. Bakalım aşk kartlarımızda neler çıkacak. Bu tarzda bir sürü videolar var kanalımda. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmayanlar varsa. Şöyle karıştırdım. Bayağı bir döktüm, saçtım. Tekrardan bir kere daha karıştırıyorum. Ve aşkla ilgili bu ay bakalım yengeç burçlarını neler bekliyor? Kartlarımızda neler çıkacak? Şöyle hemen açıyorum. Aşkla ilgili bir şeyler size yetmeyebilir. Karşınızdaki insanın verdiği sevgi, ilgi, alaka, zaman her neyse kısıtlı olabilir. Belki bir gerekçesi vardır ama belki gerekçesi olmadan da bazı insanlar bazen o ilgiyi azaltabiliyor. Onu hissedebilirsiniz, onu hissediyor olabilirsiniz. Ancak ilişkide şöyle güçlü bir taraf var ve üzgün olan bir taraf var. İkili ilişkinizde siz üzülen kişiyseniz karşı taraf biraz daha güçlü gibi ya da siz daha güçlü ama karşı tarafın kırıldığı bir konu var ya da olacak bu ay içerisinde. Böyle hani bir konuda aşk konusunda üzülen bir taraf çıktı. Ancak genel anlamıyla bakarsak demek ki hani bu birinin ilgisi daha az olacağı için belki de kırılacaksınız. Karşı tarafın ilgisi daha az olacak belki de. O yüzden ama sonunda tatlıya bağlanacak. Eğer ki birlikteliğinizde küçük sorunlar yaşarsanız tekrar bir barış olabilir. Küslük varsa barış olabilir. Eğer ki ilişkide zaten başlamadıysa henüz bu ilişki başlayabilir. Sorunlar çözebilir gibi. Son kart çünkü güzel çıktı. Biri diğerine böyle güzel çiçekler armağan ediyor. Yani sevgisini, ilgisini, alakasını armağan ediyor gibi düşünüyorum ben bunu ve gerçekten de İnşallah öyle olsun. İlişki hayatınızda her şeyi toparlayın ama böyle bir inişli çıkışlı gibi çıktı ilk başta. Sağlıkla ilgili kartlarımızı karıştırıyorum. Bakalım sağlıkla ilgili yengeç burçlarının bu ay kartlarında neler çıkacak. Sağlıkla ilgili de şöyle 4 tane kart seçelim.
Bu tamamen enerjisel bir şey. Şu anda bu videoyu izliyorsanız, karşınıza çıktıysa illaki vardır duymanız gereken bir konu diye düşünüyorum. Şimdi sağlıkla ilgili güzel bir kart çıktı. Eğer ki bir rahatsızlığınız varsa şifa bulabilirsiniz. Hızlı bir iyileşme olabilir. Sağlığınızla ilgili herhangi bir konuda çok büyük çaba harcayabilirsiniz. Bedenen bir rahatsızlığınız var, tedavi göreceksiniz. Psikolojik olarak mutsuzsunuz belki. Bir şey var rahatsız eden sizi. Bunu toparlamak için bu ay mücadele edeceksiniz. Ve mücadelenizin sonunda güçleneceksiniz. Yani bedenen, ruhen bir güç, hep böyle güzel kartlar çıktı arka arkaya. Şifa olacak inşallah size, ama tabii biraz çabalamanız gerekiyor. Bedenen bir rahatsızlığımız varsa muhakkak doktora gözükmeliyiz, işte tedavilerimiz olmalıyız. Yani hayatta hiçbir şeyi ben şansa çok da bırakmam. Evet, şans çok önemli. Biz bir şey için çabalarız. Şans da bizimle birlikteyse çarpı 2 daha iyi olabilir ama bir sorunuz varsa bunu çabalayan bir kişi olacaksınız. Yengeç burçları da ihmal etmemeli. Özellikle duygusal olarak iniş çıkışlar yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü en çok duygusal olarak etkileniyor yengeç burçları. Şimdi iş ve kariyerle ilgili kartlarımızı açacağım. Bakalım iş ve kariyerle ilgili kartlarımızda neler çıkacak? Eğer ki çalışan bir yengeç burcuysanız ya da eşiniz, çocuklarınız olabilir, arkadaşınız, anne babanız, çalışmıyorsanız onlarla ilgili de bu niyet edebilirsiniz şu anda. İş ve kariyeri onların tabii sizi de etkiler bir şekilde. Aile hayatınıza gelen gelirleri, iş ve kariyer hayatında bir olumsuz bir şey yaşamış olabilirsiniz. İşten ayrılmayı düşünebilirsiniz. Ayrılabilirsiniz de, bir düşünce içine de girmiş olabilirsiniz. Bir şey için çok çabalıyorsunuz. Kariyer elde etmek için, daha iyi bir iş olsun diye. Ama bakın hep böyle bir kötü bir iyi bir kart çıktı. Bakalım son kartımız ne? O son kartımız Allah'tan çok güzel çıktı. Çok çabalayacaksınız. Çabalarınızın karşılığını alamadığınızı düşünebilirsiniz. İşten ayrılmayı düşünebilirsiniz. İşten ayrılırsanız eğer yeni bambaşka çok güzel bir iş bulabilirsiniz. İşten ayrılmayı düşünürsünüz ama ayrılmazsınız. Çok çabalarsınız, aynı yerde bu işi düzeltebilirsiniz. Sonu iş ve kariyer anlamında güzel kart çıktı ama biraz çabalamanız gereken bir iniş çıkış çıktı yine burada. Olumsuz düşünce ya da ayrılık olabilir ama ben iş yerleriyle ilgili ayrılıkları her zaman hayırlı bulurum. Çünkü ben her iş yerinden ayrıldığımda bir sonraki çok daha iyi olmuştur. O yüzden de sıkıntı yaratmam, bir sonraki daha iyi olur. Belki de ayrılıp yeni bir işe geçme kararı alabilirsiniz ama bu size çok iyi gelecek. Çünkü son kartımız çok güzeldi. İnşallah sizin için en hayırlısı olur. Aile hayatınızla ilgili de açmak istiyorum. Bakalım aile hayatınızla ilgili kartlarımızda neler çıkacak. Şöyle güzelce karıştıralım.
Aile hayatında anne babanızla olabilir, eşinizle, çocuklarınızla. Belki sizin için aileniz sadece arkadaşınızdır, bir ev arkadaşınız. Hani aile gibi gördüğünüz her neyse. Onunla ilgili bakalım. Ailece istediğiniz, ümit ettiğiniz bir şey var. Bir şey bekliyor olabilirsiniz. Bir şeyin, hani bir bebek haberi, bir işle ilgili haber, herhangi bir şey. Beklediğiniz şeyle ilgili olumsuz bir haber almış olabilirsiniz. Olumsuz düşünüyor olabilirsiniz. Ancak ailede bu çok düşündüğünüz, kafa yorduğunuz, hani birinin işi olabilir, birinin sağlığı ile ilgili olabilir, birinin bilmiyorum maddi durumu ile ilgili olabilir. Beklediğiniz şeyle ilgili küçük bir kötü haber alabilirsiniz ilk başta ama sonra hani mücadele edeceksiniz. Mücadeleye devam edeceksiniz ama ailede evet biriyle ilgili olumsuz bir kart çıktı. Bir şeye çok dert ediyorsunuz, üzülüyorsunuz. Bakın bir şeyin olmasını istiyorsunuz ama bunu da çok böyle hani dert edip, çünkü yengeç burçları zaten aileye çok düşkündür. Çok önemsiyorsunuz, çok takıyorsunuz ama şu kartların ikisi çıktığında mücadeleye devam edeceksiniz. Aslında olumsuz düşünüyorsunuz ve gerçekten olumsuz giden ailede bir şeyler varsa mücadeleye devam edeceksiniz. Beklediğiniz şey aslında çıkacak. Aslında bu hani hem beklentiyi gösteriyor hem de beklediğiniz şey aslında belirmeye başlamış. Sadece zamanı var belki de. Zamanı var. Belki bu ay değil ama belki bir sonraki ayda gerçekleşiyor olabilir. İnşallah da hani istediğiniz her neyse ya da sorunuz varsa çözün. Bu ay olmasa bile hani bazen yavaş olsun ama olsun istediğiniz şeyler. Şimdi maddi ve finansal anlamda bakalım kartlarımızda neler çıkacak. Parayla ilgili, maddiyatla ilgili. Özellikle bu dönemde maddiyat çok önemli. Çünkü her şey gerçekten çok pahalı. Her şey çok değişti bir anda. Hani böyle yatırım yapabilirsiniz, yeni bir iş kurmak isteyebilirsiniz, iş değişikliği yapmak isteyebilirsiniz. Hani böyle maddi anlamda borçlarınız vardır, onları nasıl ödeyebilirim diye düşünebilirsiniz. Bu ay için ilk kartımız güçlü çıktı. Güçlü bir kart çıktı. Maddi olarak güçlenebilirsiniz. Öngörüleriniz, yapacağınız adımlar, hani böyle hissiyatınızla sanki hareket edeceksiniz ve gerçekten size iyi gelecek. Adil bir nasıl diyelim, verdiğiniz emek kadar karşılığını alabileceğiniz adil bir ay olacak. Hani her ne düşünüyorsanız, her ne yapıyorsanız adil bir şekilde emek vereceksiniz, karşılığını alacaksınız. Ama maddi konuda ailece küçücük bir problemde yaşayabilirsiniz ama yola devam edeceksiniz. Bu sizi yolunuzdan alıkoymayacak. Güçlü başlayacaksınız, adil davranacaksınız belki ama küçük maddi böyle bir sıkıntı, böyle ailece küçük bir sıkıntı çıkmış ama genellikle ilk kart güçlü çıktığı için güçlü bir ay olacak. Yani finansal anlamda da evet hepimizin değişiyor zaman zaman. Bazen bir borcumuz oluyor, ödemekte zorlanıyoruz bir ay falan ama bu genel anlamıyla güçlü bir kart çıktığı için ilk başta çok büyük bir sorun değil gibi çıktı. Bir de bakalım Aklımdaki kişiyle ilgili. Hani böyle aklınızda biri varsa şu anda, eski sevgiliniz olabilir, şimdiki hayatınızdaki kişiyle ilgili olabilir. Biri vardır, hiç görüşmemişsinizdir, platonik aşkınız olabilir. Aklınızdaki kişiyle ilgili de kart açmak istiyorum 4 tane. Yengeç burçları aklındaki kişiyle ilgili ne hissediyorsa yüreğinde emin olun odur. Ben kendim, yani siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben yengeç burcuyum. Birini görünce arka planda o insanla ilgili bir şeyler geliyor böyle. Yani sanki iyi mi, kötü mü, yalancı mı, dürüst mü, her şey böyle. Ve onu tanıdıkça o puzzle'ı da düşündüğüm şeyler gerçek olduğunu görüyorum. İnanılmaz derecede hissediyoruz biz bunu. Aslında hissettiğiniz şeylerdir genelde. İlk kartımız, bakar mısınız ne kadar mükemmel çıktı. Aklınızdaki kişiyle ilgili büyük bir aşk yaşayabilirsiniz. Geçmişten gelen biri ise tekrardan deneyebilirsiniz. Çok güçlü bir şekilde bir ilişkiye başlayacaksınız. Oo, kartlar üst üste. Bu ilişki sizi bayağı bir şifalandıracak, size iyi gelecek. Hani şifalandıracak deyince bence ilişkiler birbirini beslemeli. Biri vardır sizi besler. Hani böyle beslemek ruhen besler, mutlu eder, enerjinizi yükseltir, yeni hobiler edinmenizi, kitap okumanızı, hayatla ilgili deneyimlerinizi artırır, beslemeli yani. Bir de bazı insanlar vardır kavga eder, yalan söyler, aldatır, hep böyle aşağıya çeker. İşte onlar beslemek yerine tam tersi bir de sizden çok şeyler götürür. İnşallah sizi besleyecek, yani çok mutlu edecek insan olacak bu hayatın. Aklınızdaki kişiyle ilgili çok iyi bir birliktelik, aşk yaşama ihtimaliniz, kendinizi ilişkinizde çok güçlü hissettiğiniz, karşı tarafında kendini çok güçlü hissettiği ve şifalanan bir ilişki çıktı. İnşallah öyle olsun. Sizin için en hayırlısı olsun. Çünkü hani yengeç burçlarını kayırmıyorum tabii ki de ama gerçekten yengeç burçları çok duygusal, çok naif. Gerçekten çok hissiyatımız güçlü. Yani anlatsam inanır mısınız? Kitap yazsam yazabileceğim kadar hissiyatlarımla ilgili böyle şeyler yaşamışımdır. Çok da doğru çıkar. Eminim sizin de öyledir. İnşallah aklınızdaki kişi sizin için en hayırlısıdır. Hani bir söz vardır ya, Allah aklımdaki kişiye nasıl da hakkımda hayırlısını aklıma mı versin aklımdakini? Bunu söylerseniz sevinirim yorumlarda. Şu an hatırlayamadım. Yani öyle bir şey vardır. İnşallah sizin için en hayırlı kişidir bu. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.